Bir de meyve ağacı niye ekmiyor ben bunu anlamıyorum. Evet. Meyve ağacı gözü sürmeye göremiyoruz ya. Kardeşim her yer meyve ağacı olsun, ne olur çoluk çocuk yesin ya. Elma, armut, üzüm her şey olsun. Bayağı emek veriyorlar. Hiç meyvesi olmayan ağaçlar ekiyorlar. Çok güzel suluyorlar. Ya hepsi meyve veren ağaç olsun. Güneşi de çok iyi alıyor. Yani şahane meyve ağacı olur orada. Yol boyunca mesela belediye toplasın sonra meyveleri. Belediye satar. Yani İstanbul ve çevresinin bütün meyve ihtiyacını karşılayabilir belediye oralara meyve ağacı dikse. Hep süs ağacı dikiyorlar. Yani meyve ağacı dikmemenin mantığını ben anlayabilmiş değilim. Kardeşim o da yaprağını döküyor, o da yaprağını döküyor.
Adnan Bey, bir grafik var. Dünyada farklı şehirlerde bahçelik alanların yüzdesini gösteriyor. İstanbul'da %1,5 halka açık yeşil alan yüzdesi var. Londra'da %38,4, New York'ta %14, Berlin'de %14, Hong Kong %41 ve Paris %9.
Çok ürkütücü bir rakam bu. Evet. Geniş, bağlık, bahçelik güzel alanlar. Ama oraya böyle Osmanlı stili güzel evler yapılabilir. Bahçeli güzel lokantalar yapılabilir ama Osmanlı stilinden taştan, böyle taş ustalığının en nadide örneklerinden güzel binalar yapılabilir. Veyahut ahşap Osmanlı konakları yapılabilir. Ama meyve bahçeleri içerisinde. Canım bu parkları, bahçeleri falan it kopuk bazen dolduruyor hakikaten. Gidip şarap içiyorlar. Rezillik yapıyor falan. Kardeşim o gayet kolay. Her yere polis kulübesi korsun. Değil mi? Her 200 metrede bir, 100 metrede bir polis kulübesi korsun. Konu kökten hallolur. Polis de devreye gezer. Halk rahat rahat huzur içinde orada yaşar. Ama orada hiç kimse olmazsa esrarkeş de gider, it kopuk da gider, bilmem katil de gider, herkes gider. Böyle geniş alanların bomboş bırakılması süper tehlikeli. İyi ışıklandırılması lazım. Efendim ve orada sabaha kadar açık efendim ne olabilir? Büfeler olabilir, kahvehaneler olabilir ve özellikle polis noktaları. O zaman istediğin gibi kullanırsın. Yoksa park bahçe kapatarak it kopukla baş etme diye bir mantık dünyanın hiçbir yerinde olmaz. Zaten açık alanda içki içilmez. Yasaklarsın, kanun korsun, olur biter.
Zaten orada polis noktası olması çok hayati. Böyle geniş alanlarda ben polis noktası göremiyorum. Halbuki en az iki polis her noktada bulunsa efendim, o gayet güzel olur. Bir de sabaha kadar açık olan yerler. Özellikle işte tost büfesi, çay servisi yapılan yerler. Zaten makul olan da budur. O zaman oraya kimse yanaşamaz. Ama 1 kilometre, 2 kilometre yürüyorsun, hiç kimse yok. Ya çok tehlikeli. Sapığı da gider, manyağı da gidebilir, normal adam da gidebilir. Yani herkesin güven içinde gezebilmesi için orada güvenlik önlemi alınması gerekir o tip yerlerde.